Elif yine iki tane havuz kurmuş bugün. Ama ne yapıyoruz? Birinde su var. Biri boş. Ne yapacağız Elif?
Bugün onu misafirliğe gittik. Sonra da horsa yıkadık. Sonra topluya gittik der.
Evet arkadaşlar, Elif bugün bir tane sulu, bir tane de boş bir havuz kurdu. Bu yanımızdaki kutularda neler var? Şimdi Elif onları gösteriyor. Hadi bakalım. Bu bir renkli top havuzu olacak. Evet, Elif şimdi döküyor. Diğer kutumuzun içinde de renkli toplarımız var. Barbie'lerimiz de burada bizi sabırsızlıkla bekliyor. Elif tamam, bunu döktün. Şimdi diğer bakalım daha var mı? Yok içinde bir şey. Şimdi diğer kutuyu dökeceksin Elif. Hadi bakalım. Bugün iki tane havuz kurduk kızlara. Biri renkli toplarla dolu, biri de su dolu. Bakalım. Hangisinde daha çok oynayacağız Elif? Evet, hadi bakalım kızlar. Şimdi teker teker havuza giriyoruz. Önce hangisine? Sulu havuza. Tamam. Barbie'mizi sokuyoruz şimdi. Deniz kızı girdi. Evet, o yüzmeye başladı bile. Bakar mısınız? Ne kadar güzel yüzüyor. O harika. En güzel yüzen deniz kızları değil mi Elif? Bakın bakın ne kadar harika yüzüyor bu kızlar. Başka bakalım, burada bir sürü Barbie var. Elif şimdi balerin Barbie'yi de suya bırakacak. Elif'in ellerinde tırnaklarında da ojeleri var. Onu gösteriyor bize. Tamam, bakın nasıl yüzdürüyor. Elif evet yine dayanamadı ve suyun içine girdi. Tamam, sen de gir. Ben şimdi teker teker bebekleri Elif'e vereceğim. Elif şimdi suyun içinde oyunlar yaparken ah şimdi çıktı. Gel bakalım buraya balerin Barbie. Sen de giriyorsun. Hop bakalım, sen takla atarak girdin. Elif diğer Barbie'leri de vermen gerekiyor. Evet. Bakar mısın? Ya senin de mayon nerede? Telefonumuzu suya düşürecektik çocuklar. Balerin Barbie'ye kızarken şimdi evet onu da çıkarttık. Bir dahakine mayonu giymeden gelmiyorsun. Ay bu da ne? Kaplanı da soktu Elif. Kaplanlar bugün bütün hayvan dostlarımız da mı havuzda?
Evet.
Tamam gel bakalım. Ay rengarenk kızları görüyor musunuz? Harika gözüküyorsunuz. Kızların bazılarını da o zaman renkli top havuzuna sokalım mı Elif?
Hayır.
Burada mı oynayacaklar? Tamam. Kızlar, Niloya'dan haberi olan var mı?
Niloya nerede? Bak bak bak, Elif yine bunları teker teker atıyor. <gasps> Teknenizi de getirelim mi?
Ben getireyim.
Bugün tekneyle beraber çok güzel oyunlar oynayacaksınız. Havuzun içinde tekneyi kullanacağız. Elif şimdi Nilo'yu da getiriyor. Teknenizi de getiriyor kızlar. Tekneden suya atlayacaksınız, tamam mı? Evet. Elif tekneyi getirdi. Ay Niloya da geldi ama. Aa bakın Elif'in burada kocaman bir fili var. Onu da şu renkli top havuzuna atalım Elif. Hadi git onu oraya at bakalım. Sakla topların içine. Evet, Elif şimdi filiyle, ama fil o kadar büyük ki arkadaşlar. Saklanmıyor bir türlü. Topların üstünde oturdu. Elif de burada. Ay şöyle yapalım Elif. Aç bakalım, aç. Ay fil o kadar büyük ki. Tamam. Sen burada bizi bekle, tamam mı? Birazdan Barbie'ler de senin yanına gelecek filcik. Şimdi güzelce havuzda oynasınlar. Bakalım tekneye hangiler binsin Elif? Gelin bakalım.
Deniz kızı gibisin.
Evet. Tamam binsin.
Hepsini sattım.
Tamam. İçeriye oturman lazım ki seni gösteremiyoruz yoksa arkadaşlara. Hep bacakların çıkıyor. Şöyle Elif şimdi teknede kızları bindirsin. Ama Elif sıkıştınız. Bu havuz sana göre değil ki.
Benim için.
Elif'in burada bacağı düşmüş, yara olmuş. Onu gösteriyor Barbie'lere.
Bak elinde de
Eli de olmuş. Niloyacığım sen neden yüzünü döndün tatlım? Gel bakalım, küstün mü? Hayır, ne küseceğim ya. Bugün çok güzel bir gün. Hem renkli top havuzu var orada, hem de su havuzu var.
fil de var, fil de.
Yaşasın. Evet, Elif bize yeni bir arkadaş getirmiş. Onunla da tanışacaksınız bugün Niloya.
Fil. Onun adı fil.
Onun adı Fil'miş, biliyor musun? Yaşasın. Yepyeni arkadaşlarımız oluyor. Tamam, sen de şöyle. Şimdi ne yapıyoruz? Hadi bakalım.
Ben sıkıştım ben.
Tekneye dolaşıyoruz. Elif sıkışmış.
Sıkıştım ben.
Elif sıkışır çünkü bu havuz küçük. Barbie'lerin havuzu. Bakar mısınız? Elif iki tane taç takmış kafasına. Niloya gördün mü? Filin kafasındaki tacı da takmış. Gel bakalım Elif, dikkat et, düşebilirsin. Gelin kızlar, şöyle teknede güzel bir tur yapalım. Uzun zamandır tekneyi kullanmıyordunuz. Neden? Hiç fırsatımız olmadı biliyor musun? Sürekli başka işlerimiz vardı. Bu aralar taşındık, tatile gittik. Haberiniz var mı? Hiç söylemiyorsunuz kızlar, hiç haberimiz yok. İyi. Ama teknemiz su alıyor, batacak. Yok yok, Elif de nereye gidiyor? Vazgeçti Elif, çıkıyor şimdi. Nereye gidiyorsun Elif? Elif yine her zamanki gibi bizi terk etti. O gidiyor, bakalım gitsin. Tamam.
Gelin bakalım. Süper, harika. Bak bak ne yaptınız tatilde kızlar görüşmeyeli. Neler yapmadık ki? Çok güzel geçti günlerimiz. Kızlar neredesiniz? Havuzu boşaltmışsınız. Tekne sadece kalmış. Bakar mısınız? Bak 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 bu kızlar yaramaz kızlar nereye gitti? En son ben sizi burada bıraktım. Neredesiniz? Sadece burada kaplan kalmış. Hemen yan tarafa bakıyorum. Bütün kızlar renkli top havuzuna girmiş. Elif'le beraber yaramazlar. Siz ne zaman kurulandınız?
Yemeğimi yedim, yemeğimi yedim.
Evet, Elif karnını doyurdu. Kızların karnı aç ama onlar yemek yediler mi?
Evet.
Ne zaman?
Bak kırmızı ucuda.
Ay, Elif'in ayağına bir şey olmuş. Tamam. Kızlar, sizin karnınız acıkmadı mı hala?
Evet.
Elif'in karnı doymuş, sizin aç değil mi? Hadi bakalım, size bir an önce çok güzel yemekler yapmalıyız.
Onu kebek kebek, onu kebek kebek, onu yekedi kebek kebek.
Elif sizi köpük köpük bir havuzda yıkacakmış, öyle söylüyor ama önce karnınızı doyuralım, tamam mı? Elif, kızların yanına geç bakalım.
Evet.
Ay bak bak, fili aldı Elif.
Uy, uy.
Tamam. Elif, fil suyun içine düşebilir, ıslanırsa ne olur? Bütün peluşları, ay çok kötü olur. Filimiz daha çok yeni. Hadi geç bakalım oraya Elifciğim. Hadi kızların yanına geçiyorsun. Ay bakar mısınız? Havuzda inmiş Elif. Ne oldu bu havuza? 2 dakika bu kızları yalnız bıraktım. Burası talan olmuş. Elif şimdi karşıya geçtiğine göre.
Onu oluştu. Su doldurduk öyle patladı, suyu doldurduk öyle patladı şuradan.
Ay Elif havuzun nasıl patladığını anlatıyor. Herhalde içine su doldurmuşuz. Yan tarafı da patlamış. O yüzden de böyle iniyor. Onu mu anlatıyorsun Elif?
Evet. Kuş da gevese.
Evet, doğru.
Kuş gevese.
Evet, arkada da bıdığın sesi geliyor. Ona da ne diyorsun?
Kuş gevese. Gevese.
Geveze bir kuşumuz var. Aslında bıdık ama adını geveze koydu Elif. Geveze bir kuş o. Tamam kızlar, şimdi sizi teker teker alıyoruz. Buradan nereye götürüyoruz Elif?
Kebek kebek. Maya yaptı kebek kebek.
Evet, köpüklü bir havuz kuracağız. Niloya yıkayacağız.